Tarih boyunca insanlar her işi daha kolay hale getirmenin yollarını aramıştır. Tabii ne kadar kolaylaşırsa kolaylaşsın asla yetmemektedir. Bugüne kadar pek çok programlama dili geliştirilmiştir. Bazıları tarihte kaybolup gitmiştir. Bazıları ise aşırı sevenleri ya da projelere karşı duyulan duygusal bağlardan dolayı ısrarla kullanılmaya devam edilmektedir. Bazı programlama dilleri de neredeyse üretildiği gibi popüler hale gelmiş ve tüm dünyada kabul görmüştür. Ama sonuç olarak barizdir ki yazılım sektörü ve programlama dilleri sürekli gelişim ve değişim içerisindedir. Unutmamalıyız ki programlama dilleri birer araçtan ibarettir ve araçlara sevgi bağı duymamız veya fanboy, fangirl olmamız doğru değildir. Sizler birer yazılımcı olma yolunda ilerlemeye karar vermiş kişilersiniz. Bir yerden başlayacaksınız elbet ama asla bir programlama dilinin bağımlısı olmayın. Zamanı geldiğinde başka dilleri öğrenmeye açık olun. Çünkü yazılımcılık kod yazmaktan ibaret değildir. Birkaç ders izleyen herkes kod yazabilir ama herkes yazılımcı olamaz. Yazılımcı bir sorunu görüp o sorunun kaynağına kadar inebilen, o sorunu ortadan kaldırmak ve tekrarlanmasını engellemek amacıyla kod yazma becerilerini etkin bir şekilde kullanabilen ve bunu her sorunda özverili bir şekilde tekrar edebilen kişilere denir. Bir projeye başladığınızda atmak istediğiniz her adımda bir sorunla karşılaşacaksınız. Sorunlar her zaman orada sizi bekliyor olacak. İşte o sorunları çözebildiğiniz kadar yazılımcısınız. O yüzden herkes bir şeyler yapan kodlar yazabilir ama herkes sorunları çözen kodlar yazamaz. Bazı programlama dilleri belirli hedef için üretilmiştir. Ama zamanla gelişerek genel olarak kullanılan bir hale gelmiştir. Yani farklı platformlar için yazılımlar üretilebilir hale gelmiştir. Bazı yazılımlar ise genel olarak üretilmiştir ama zamanla kullanım alanları daralarak belirli platformlara özel halde kalmışlardır. En popüler programlama dilleri arasında C++, C#, Java, Python ve PHP gibi diller yer almaktadır. Bizim konumuz ise C#'tır. Peki C# nedir? C#, Anders Hejlsberg ve ekibi tarafından C++ ve Visual Basic dillerindeki tutarsızlıkları gidermek amacıyla Microsoft'un .NET platformunda kullanılmak için geliştirilmiş olan nesne yönelimli bir programlama dilidir. C# dili güçlü nesne yaklaşımı yapısıyla Microsoft .NET platformunun temelini oluşturur. Yapısı itibarıyla atalarından çok daha kolay, esnek ve taşınabilir olması yönüyle ön plana çıkmaktadır. Bu kolaylığı temsilen 4 tane artı işaretinin birleşimi olarak, yani diyez işareti olarak ifade edilir.
Nesne yönelimli programlamanın ne olduğuna gelirsek de kısaca kullanılacak nesnelerin önceden sınıflar halinde tanımlanmış olmalarıdır diyebiliriz. Tanımlanan bu nesneler geliştirme esnasında kullanılmaktadır. Temelde de bu şekilde yapılan programlamaya da nesne yönelimli programlama denmektedir. Biz de uygulamalarımızı geliştirirken önce kendi nesnelerimizi tanımlayacak ve geliştirme aşamasında kullanacağız. .NET Framework nedir? C# ve .NET Framework tek bir kavram olarak algılanmamalıdır. Bu iki kavram birbirlerinden tamamen farklı amaçlar için geliştirilmiştir. C# nesne yönelimli bir programlama dilidir. .NET Framework ise C# kodlarının yazılabilmesi için geliştirilmiş bir çalışma ortamıdır. Yani kısaca .NET Framework olmadan C# uygulamalar yazmamız mümkün değildir. Çünkü C# programlama dilinde kullandığımız tüm kodlar .NET Framework içerisinde yer almaktadır. .NET Framework sistemi dahilinde geliştirilmemiş hiçbir yazılım Windows işletim sisteminde çalışmayacaktır. Bu videomuz da bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.